Türkiye Cumhuriyeti'nin tek kalemde yapılan en büyük yatırımı olma özelliği taşıyan proje hangisidir? A. Yusufeli Barajı, B. Akkuyu Nükleer Tesisi, C. Marmaray.
Böyle derin bir nefes aldırdı.
Evet.
Çünkü gerçekten üç büyük projeden bahsediliyor. Üçü de çok büyük proje ama hangisine daha fazla yatırılmıştır? Yusufeli Barajı bildiğim kadarıyla Artvin'de dünyanın en yüksek ikinci barajı gibi hatırlıyorum. Eşim Artvin Borçkalı olduğu için <laughs> gidip gezmiştim, onu biliyorum. Çok büyük bir yerde. Marmaray zaten başlı başına. Üçü de çok büyük. Şimdi nasıl bir akıl yürüteceğim onu düşünüyorum. Marmaray etap etap yapıldı. Onun için tek kalemde o olmadığını düşünüyorum. C şıkkını eleyeceğim büyük bir ihtimalle. Yusufeli Barajı, Akkuyu Nükleer Tesisi. Yani Yusufeli Barajı'nın çok büyük bir proje olduğunu biliyorum. Ama Akkuyu Nükleer Tesisi daha yapılıyor. Ben burada hocama dönmek istiyorum.
Peki. O zaman hocamıza dönelim. Her ne kadar bir şıkkı elemiş olsanız da.
Hocam merhaba.
Tekrar merhaba.
Sizi çabuk özledim hocam bu sefer. <laughs>
<laughs> Biz de sizleri özlüyoruz ve başarılarınızın devam etmesini istiyoruz. Yusufeli Barajı biliyorsunuz 100 katlı bir gökdelenden biraz daha büyük ve tamamen milli sermaye ile inşa edilen bir barajımız. Hakikaten bölgenin de kaderini değiştiriyor. Düşünsenize, Çoruh Irmağı'na artık bir kelepçe atıyorsunuz. Muhteşem bir şey bunları kendi yaşadığımız dönemde görmek, izlemek, takip etmek ve verimini almak muazzam bir duygu. İnşallah devamı da gelir. Ben sizin için A şıkkını eliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Sağ olun hocam.
O zaman bir benden bir hocamdan <laughs> sadece Akkuyu kaldı. Ben B şıkkı demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Şükür. <laughs>